Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda da bahsettiğim denemeli alışveriş videomuzu çekiyoruz. Bunun için ilk önce size aldığım ürünleri tek tek göstereceğim. Sizler için bu ürünleri aldığım butikten indirim kodu kaptım. Eğer beğenirseniz aşağıya zaten ürünlere ulaşabileceğiniz Instagram adresini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten benim ismimi vererek %20 indirimi de kapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben gerçekten hepsine bayıldım. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. İlk olarak en beğendiğim takımı size göstererek başlayacağım. Şunun minnaklığına bir bakın. Böyle inci güzel düğme detayları var. Bu takımda rengi, dokusu falan çok güzel. Tam kışlık, böyle buna kaşe mi deniyor? Kaşe gibi. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir böyle yapısı var. Tam kışlık çok güzel bir takım. Bunun böyle bir ceketi. Şu şekilde de bir altı var. Gördüğünüz şu takımın şu inci detayları o kadar tatlı ki bunu gerçekten böyle güzel beyaz, içine güzel beyaz bir gömlekle kombinleyebilirsiniz bu takımı. Zaten kışlık bir kumaşı var. Hiçbir şekilde üşüyeceğinizi sanmıyorum. Altına böyle krem rengi, biraz böyle diz kapağında veya diz kapağının bir tık üstünde nude tonlarda çizmelerle kombinleyebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir takım. İlk takımımı giydim geldim. Şu rengin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Kollarını falan bir tatlılığına bir bakın. Tam Blair Waldorf stili. Gossip Girl izleyenler ne demek istediğimi anlayacaklardır. Bunu giyip Blair Waldorf gibi ortada böyle dolanabilirsiniz. Prensesler gibi kızlar. Çünkü gerçekten tam bir prenses takımı. Bir sonrakinde şu şekilde gördüğünüz gibi hep bu renklerden gittim. Şöyle bir sweatshirt aldım. Şu kolları bakın şöyle vatkalı. Kollarında kendiliğinden böyle vatkalar var. Bunların hepsi için size bir indirim kodum var. Bakın bir daha söylüyorum, bunu unutmayın. Bu da böyle bir sweatshirt. Yine aynı şekilde şöyle içini de göstereyim size. İçi de gayet güzel. Çok ince bir kumaşı yok. Tam güzel böyle kışında giyilebilecek bir sweatshirt.
Dark trying to make me see your stars. The dark gets so lonely. Now I see violet, I can see your silence.
And the dark's all that I see when your stars
Bu da tam böyle sizi sıcacık tutacak. Soğuk kış günlerinde sizi böyle sıcacık ısıtacak bir hırka arkadaşlar. Biraz crop bir hırka. Buralarındaki bu döküm döküm detayla o kadar tatlı ki. Şöyle göstereyim. Örgü yapılan bu malzemesi gerçekten mükemmel. Bakın kalınlığını şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz kalınlığı da gayet güzel. Tam sonbahar renkleri zaten bu renkler. Bunun altına böyle giyeceğiniz taytlarla olabilir ya da böyle pantolonlarla, kumaş pantolonlarla içine kısa bir cropla falan gömlekle çok güzel olur.
have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You'll always be my night sky.
Bir diğer parçamdaysa yine bir takım aldım ama bu sefer pantolonlu bir takım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu biraz daha düz bir takım ama rengi tam aşkın rengi gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle kumaşı ne deniyor tam bilmiyorum ama böyle şey tişört kumaşı gibi falan değil. Yani siz bunu daha şık hale getirebilirsiniz taktığınız takılarla, ayakkabınızla falan ama günlük de kullanabileceğiniz bir takım. Şu şekilde göstereyim. Şuradan bir büzgüsü var. Bu büzgüyü içe doğru biraz daha şuraya doğru alırsanız, içe verirseniz hafif böyle göbeği açık da yapabilirsiniz takımınızı. Bu gördüğünüz gibi böyle düz kırmızı bir takım. Bunun altının pantolonu da yine aynı şekilde kumaş bir pantolon. Pantolon da böyle arkadaşlar. Çok güzel bir takım. Bir kere zaten rengi mükemmel. Bakın.
You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds.
Bir önceki kombin videomda tulumum çok beğenilmişti ve çok sormuştunuz. Tulumun nereden, tulumunu nereden aldın? Instagram'dan da çok soru aldım tulumun nereden diye yorumlara da bıraktınız. Bu tulumu yine aynı bir şekilde bu butikten almıştım zaten bir önceki kombin videomdaki siyah tulumu. Sonra bu tulumu gördüm. Dedim ki bu tulumu da almalısın kızım. Gördüğünüz gibi bu tulumun rengi mükemmel. Kumaşı biraz kumaşı kış için ince. Ama üstüne atacağınız bir crop deri ceketle falan mükemmel olacaktır, buna eminim. Ben biraz sonra bu şekilde kombinleyeceğim sizin için. Bu tuluma da bayılacağınıza eminim. Şuradan böyle göbeğin şu bel hizasına kadar fermuarlı. Üst taraflarında da şöyle düğmeler var. Ben bunu aldım. Aldıktan sonra da bir kere giydim. Gerçekten Üstümde mükemmel durduğu, hayatımda yaptığım en güzel alışveriş olabilir bu tulum. Ve diğer siyah tulumumu da zaten çok beğenmiştim. Onu da görmek için bir önceki videoma bakabilirsiniz. Kombin videoma yine aynı şekilde o siyah tulumu da bu butikten bulabilirsiniz. Her bedeni mevcut bunların.
I can't figure you out now. I see all blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my
Son olarak da böyle oversize hırka aldım. Deseni gerçekten çok güzel. Şöyle. Kalınlığı da çok güzel, sıcacık tutuyor. <laughs> Ben bunu da aldım. Geldikten sonra duramadım, giydim. Gerçekten sıcacık tutuyor sizi ve böyle yumuş yumuş. Bu da aynı şekilde standart beden olarak geçiyor. Standart beden olarak satılıyor. Ama oversize her beden olacağını düşünüyorum. Şimdi deneyelim o zaman. Gerçekten şu hırkaya ben bayıldım. Ben bunu şimdi siyah bir tight'la ve şöyle bir crop'la kombinledim. Siz de istediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz. Siyahla, beyazla, neyle isterseniz. Hem spor hem şık bir görünümü var. Ben buna bayıldım. Yani dokusu, rengi, şu desenleri falan mükemmel. Umarım siz de beğenirsiniz.
shadow all day. Watch the time. I can't find the point where our two paths align, but you're the night sky. I'm trying to see your stars, but I've always feared the
Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, almak istediğiniz sizin de ürünler varsa aşağıdan bu ürünleri aldığım yerin sitesine bakabilirsiniz. Alışverişiniz esnasında da benim ismimi verirseniz size özel indirimler uygulayacaklar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, biliyorsunuz söyleyip duruyorum, şuradan da bir zili açmayı unutmayın. Kendinize bir sonraki videoma kadar çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.
But now you're out of time. Out of time. You're out of time.